Bey de bahsetti. Hıdır Şeyhler Camii'nin açılışını yaptık. Geçen hafta iki tane daha caminin açılışı yapılmıştı. Bu bizleri tabii mutlu ediyor. Bolu demek ki dini yönden, ibadet yönünden milli manevi değerlerine bağlı, hayırsever insanların yaşadığı bir il. Allah hepinizden razı olsun. Burada inşallah çok güzel ibadetler yapılacaktır. Allah, Cenab-ı Allah şimdiden yapacağınız ibadetleri kabul eylesin. Tekrar hayırlı olsun diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Valim, şöyle bir şeyimiz var Sayın Valim. İl Müftülüğümüz tarafından hazırlanan bir teşekkür belgemiz var. Sayın Muhtarımıza sizin takdim etmenizi rica ediyoruz efendim. Açılışımıza geçmeden önce bu güzel camimizin kurulumunda
Muhammed. Allahümme salli ala.
Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun.
Topardıç Köyü Camii Yaptırma ve Güzelleştirme Derneği ve Topardıç Köyü Muhtarlığı tarafından yapılan iki bin on sekiz Eylül ayında temeli atılan camimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Ve kendi adıma selamlıyorum. Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Değerli temel atma töreninde burada bulunan komşularımız şu anda bizim içimizde yoklar. Onlar ebedi aleme gittiler. Onları rahmetle anıyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Bir de camimizin ilk dernek başkanı Fahrettin abiciğim. O da bu camiye çok aşk etmişti. Ee, yani hayatını bağışlamıştı buraya. Ama o da e, öbür aleme göç etti. Onu da rahmetle anıyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, muhtarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Burada emeği geçen tüm köy halkımıza ve değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Bolu ilimizin ne kadar camisine, değerlerine saygı duyduğunu buradan görmüş oluyoruz. Çünkü bizim İstiklal Marşımıza bu yerleşmiş. Biz İstiklal Marşı'nı bununla, bu camilerle kazanmışız. İstiklal Marşı'nın ruhu özgürlüklerdir, şehadettir, bayraktır ve camidir, ezandır. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bu dağlar elhamdülillah bölgesel bir cami burası. Bazıları diyebilir ki hocam çok büyük olmuş. Hayır. Bölgesel olması anlamında değerli kardeşlerim, yolun kenarında efendim e, güzel de bir tanıtım olursa burada insanlar cuma namazı kılmaya,
Bu kutsal mabette emeği geçen, emeği geçip ahirete intikal eden tüm büyüklerimize Allah'tan rahmet, hayatta kalanlara sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum.
milli birliğimize, dayanışmamıza vesile olacak, ilahi huzura durmaya, durmaya vesile olacak, kullarınla birlikte gerek sevinçte gerek üzüntüde bir araya gelmeye vesile olacak. Böyle bir caminin açılışına bizleri muktedir kıldığından dolayı Ya Rabbi sana hamdimizi, şükrümüzü ifade ediyoruz.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Hep birlikte camiye girelim, ezan-ı Muhammed'i dinleyelim inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şimdi şurada Allah Muhammed yazılarını görünce bir şey aklıma geldi. Kur'an-ı Kerim'de değişmeyen ikililer var ama üç tane. Değişmeyen ikili ama üç tane. Birincisi Allah Muhammed. Nasıl? Men yuti'ir rasule fakat ata Allah. Ki kuddûs demek yani Allah'ımızın takdis edilmesi, temiz olması, şaibesiz olması, dokunulmaz olması, ona kötü işler yapmaması Allah'ımızın. Dolayısıyla kutsalın kaynağı budur.
Çok güzel. Allah kabul etsin.
Çünkü öğrencileri, anne babalar o projeye yönlendiriyor. Bu sayıyı artırmamız lazım birazcık daha.
Mühtü, hepsi çok güzeldi. Bütün Allah, gelenlerden Allah razı olsun. Güzel. Camimiz çok iyi oldu.
Bu camiden var mı başka buralarda?
Böyle böyle cami yok.
Birlikte yaptık işte o kadar. O kadar yapabildik.
Siz bu köyden.
Camiyi siz beğeneceksiniz.
He.
Yapan biziz. Siz beğeneceksiniz. Beğendiğinizse bunu bilmem.